Yapmak için düğmeye basmış olacağız. İhale süreci de başlayacak. Tebrik ediyorum kendisini. Şimdi ben buradaki bölgedeki sorunları biliyorum. Bugün hatırlatacaksınız bana. Ben hatırlayacağım. Not alacağız tekrar ve bununla ilgili bir program yapacağız. Belki meclis tatile gitmeden de hızlı bir şekilde de yapabiliriz bunu. Ben az evvel telefonu istedim. Bakan Bey'den ya da bakan yardımcımızdan müsait misiniz, sizi arayabilir miyiz diye bir mesaj attım ona. Şimdi takip ediyoruz. Eğer yazar müsaitim derse dönüş olmaz.
Henüz dönüş yok. Henüz dönüş olmadı bekliyoruz.
Bakabilir o, döner birazdan. Burada canlı yayında bakan ile görüşebiliriz de yani. Bakacağız şimdi. Şimdi değerli abiler, değerli arkadaşlar, kıymetli hemşerilerimiz. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Allah'a inanıyoruz, kitabımız, peygamber. Biliyorsunuz yani hükümet kuruluyor, seçiyorsunuz, hükümet oluşuyor, hükümet bakanlıkları yönetiyor. Bizim de Tarım Orman Bakanlığımız önemli bakanlığımız. Yani birçok icra bakanlığı var ama Tarım Orman Bakanlığı bizatihi insanın kendisiyle ilgili olduğu için, yemek ve gıdayla da alakalı olduğu için, bitkisel üretimle, hayvansal üretimle alakalı olduğu için, ormanla alakalı olduğu için. Şimdi en büyük kültür varlığımız orman ve bu işten geçimi sağlayan çok sayıda Türkiye'de insan var. Bu anlamda burada doğru adamlar tarafından yönetilmesi lazım buranın. Şimdi hepiniz çok iyi bilirsiniz. Bir işe başlarsanız, iş yeni bir işse heyecan duyarsınız. Böyle zaman zaman bu heyecan bize işte çok büyük bir ne var? Başarı sağlar. Ama işin içine girdikçe, başarı elde ettikçe, başarının ardından elde edilenler sizi tatmin ettikçe sonra o işe olan sevginiz, ilginiz azalmaya başlar. Yavaş yavaş böyle ne olur? Yavaş yavaş o ilgi, alaka ve o heyecanı kaybedersiniz. Burada şimdi Orman İl Müdürlüğümüzdeki bir değişiklik oldu. Vekaleten bakıyorlar şu anda ama asaleten bir arkadaşımız buraya gelecek. Buraya gelirken kim nasıl gelecek ona bir bakalım dedik. Vekil arkadaşlarımızla, il başkanımız, ilçe başkanlarımızla görüştük. Önerilerde bulunduk. İnşallah hayırlı bir döneme gireceğiz. Kendimizi daha rahat ifade edebileceğimiz ve sorunlarımızın daha hızlı, çabuk ve pratik çözülebileceği bir sürece gireceğiz. Bu anı beklemiştik. Perşembe günü Tarım Bakanımız bizimle kahvaltı programı düzenledi. Bütün vekiller Tarım Orman Komisyonu vekilleriyle birlikte kahvaltı yaptık. O kahvaltıda da birebir görüşme fırsatımız da oldu. Şimdi dediğimiz gibi burası için yeni bir sayfa açacağız. Ama sayfayı biz açarken yine şimdi bilgilerimizi bir tazeleyelim. Sizleri bir dinleyelim. Söz almak isteyen elini kaldırsın. Ne anlatmak istiyorsa anlatsın. Ertan Başkanımız notunu alsın. Sonra bu notları biz güzel bir bilgisayardan Çıktısını alacağız. Bakana sunacak hale getireceğiz. Sonra birlikte bakana beraber sunarız. Dediğim gibi ben az evvel Bakan Bey'e bir mesaj attım. Aradım, müsait değil herhalde. Dönmedi. Attığımız mesajı görür. Dönerse burada belki birlikte de görüşebileceğiz yani konuşacağız. Şimdi isterseniz sırayla da yapabiliriz.
Vekilim önce size çok teşekkür ederim. Buraya geldiniz vekilim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun vekilim.
Ağzınızı sabırla dinlediniz.
Teşekkür ederiz vekilim. Vekilim.
Şöyle sağ taraftan veya buradan böyle başlayalım.
Tamam. Oradan başlayalım o zaman. Fark etmez.
Muhtarın şey Sizden başlayalım.
Fark etmez. Tamam.
Tamam.
Vekilim, biz de Pişirdik köy muhtarı. Aynı sorun biz de orman köylerimizde var. Biz daha önce, bayramdan önce Ahmet Sarıçam vekilimle görüştük 15 Mayıs'ta. O da bize tamam dedi. Biz bu kanun yeni kanun değil köyde odun getirmek sayın vekilim. Bunu 3 seneden beri köye odun getiriyoruz köylerimize. Ormanda istif yok. Neden? Önceden öküz manda varken ormanda istif yapıyorduk. Ama ormanda istif bitti. Neden? Köyümüze getiriyoruz. Köyümüzde kolay satış yapabiliriz diye. Ama şimdi 5-6 aydan beri orman müdürlerimiz köye odun getirmek yasak diyor. Nasıl yasak?
Gidiyorsun, önce kesiyorsun, sonra istif ediyorsun.
Orman istif istiyorlar. Bizim için çok zor vekilim.
Onlar kontrol ediyor, sonra tekrar gidiyorsun.
Çok zor vekilim.
İki kere gidiyorsun.
Ama bu yasa kanun hep var. Değişiklik hiç yok. 30 sene daha iyi var kanun, şimdi aynı kanun. Bize 5 aydan beri köye odun gelmiyor. Bize bütün köylerine. Ormanda istif. Biz bu ormanda istif ne zaman yaptık? 40 sene önce öküz manda varken, ben 65 yaşındayım. Köye getiremezdik. Mecbur ormanda yapıyorduk. Şimdi hiçbir yola, hiçbir şeye kamyon girmez. Kamyonlarımız büyük. Mecbur köy yanına getirmemiz gerekiyor. Köyün kenarına bir yere. Biz bölge müdürümüz tamam dedi. Lüfer Bey hayır diyor. Yani ortada kaldık. Biz
Köyün yanında nereye koyuyorsunuz istiyorsunuz?
köyün depoları var. Köy bitecek sayın vekilim.
Var yani.
Köye yakın depo var.
Herkesin yer sorunu yok yani.
Biz yok.
Yok, yer sorunu.
Köyün yanına getirsek orada o istif yapsak istif neyse ona da razı geldik istife de. En azından köyün yanına getirelim vekilim.
Evet. Tamam. Bunu ileteceğiz.
Tamam. Teşekkür. Kısa konuştum.
Bundan haberimiz var.
Sağ olun.
Bütün köylerde bu tarz araziler var.
Aynı sorun.
Köy boşlukları var, kullanılan top sahaları var, orman işletmesine ait bahçeler var. Yani bununla alakalı yer sorunu yok.
Biz oradan odunu kesip buraya geldiğimiz zaman depomuza istif etsek orada ölçümünü yapsınlar. Biz ona razıyız şu sistemle, ama sistem daha değişirse, bizim için eski sisteme dönülürse o bizim için daha iyi olur.
Bunu yapmak için düğmeye basmış olacağız. İhale süreci de başlayacak. Tebrik ediyoruz kendisini. Şimdi ben buradaki bölgedeki sorunları biliyorum. Bugün hatırlatacaksınız bana. Ben hatırlayacağım. Not alacağız tekrar ve bununla ilgili bir program yapacağız. Belki meclis tatile gitmeden de hızlı bir şekilde de yapabiliriz bunu. Ben az evvel telefonu istedim. Bakan Bey'den ya da bakan yardımcımızdan müsait misiniz, sizi arayabilir miyiz diye bir mesaj attım ona. Şimdi takip ediyoruz. Eğer yazar müsaitim derse dönüş olmaz.
Henüz dönüş yok Henüz dönüş olmadı vekilim.
Bakabilir o, döner birazdan. Burada canlı yayında bakan ile görüşebiliriz de yani. Bakacağız şimdi. Şimdi değerli abiler, değerli arkadaşlar, kıymetli hemşerilerimiz.
Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Allah'a inanıyoruz, kitabımız, peygamberimize inanıyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar, meal okuyanlar çok iyi bilirler. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu özellikle kişisel hukuklar söz konusu olduğunda yapmak istediği emirlerini çok rica ederek yapar. Çok böyle bir üslubu vardır Allah'ın. Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyanlar bilir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu namaz kılınız der mesela. Oruç tutunuz der. Hacca gidiniz der. Böyle bir üsluple bunu yapar. Ancak Kur'an-ı Kerim'de çok enteresan bir şey vardır. Eğer kamu hukuku söz konusu ise Rabbimiz kamu hukukunun söz konusu olduğu konularda özellikle emir buyurur. Çok sert bir üslubu var. Ve Kur'an'da iki konuda Rabbimizin emir buyurduğunu görüyoruz. İki konu çok önemli. Bunlardan bir tanesi Rabbimiz adaletle hükmediniz, emrediyorum diyor. Hatta bunu fıkıhçılar, tefsirciler baktığında, incelediğinde Allah Celle Celaluhu adaletin kendisi siz olacaksınız diyor. Yani resmen adaleti üstümüzde barındırmamızı istiyor kamu hukukuyla alakalı olan konularda. Özellikle ikinci konusu o da işi ehline verin emri. Böyle bir emir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. İşi ehline verin. Yani liyakata özen gösterin diyor. Yani diyor ki doğru adamı doğru zamanda, doğru makama, doğru anda koyun diyor. Bu konuda hassas olun diyor.
Vekilim sizi koyduk. Sağ olun vekilim. Teşekkür ederim.
Ben kendimden bahsetmiyorum.
Ben beğeniyorum sizi vekilim. Buraya geldiniz. Allah razı olsun.
Sağ ol, eksik olmayın. Ben ama kendimden bahsetmiyorum.
Bak biz olsun vekilim. Tebrik ederim.
Konuyu şuraya getireceğim.
Tebrik ederim.
Şimdi biliyorsunuz yani hükümet kuruluyor, seçiyorsunuz, hükümet oluşuyor, hükümet bakanlıkları yönetiyor. Bizim de Tarım Orman Bakanlığımız önemli bakanlığımız. Yani birçok icra bakanlığı var ama Tarım Orman Bakanlığı bizatihi insanın kendisiyle ilgili olduğu için, yemek ve gıdayla da alakalı olduğu için, bitkisel üretimle, hayvansal üretimle alakalı olduğu için, ormanla alakalı olduğu için. Şimdi en büyük kültür varlığımız orman ve bu işten geçimi sağlayan çok sayıda Türkiye'de insan var. Bu anlamda burada doğru adamlar tarafından yönetilmesi lazım burada. Şimdi hepiniz çok iyi bilirsiniz. Bir işe başlarsanız, iş yeni bir işse heyecan duyarsınız. Böyle zaman zaman bu heyecan bize işte çok büyük bir ne var? Başarı sağlar. Ama işin içine girdikçe, başarı elde ettikçe, başarının ardından elde edilenler sizi tatmin ettikçe sonra o işe olan sevginiz, ilginiz azalmaya başlar. Yavaş yavaş böyle ne olur? Yavaş yavaş o ilgi alakalı o heyecanı kaybedersiniz.
Burada şimdi Orman İl Müdürlüğümüzdeki bir değişiklik oldu. Vekaleten bakıyorlar şu anda ama asaleten bir arkadaşımız buraya gelecek. Buraya gelirken kim nasıl gelecek ona bir bakalım dedik. Vekil arkadaşlarımızla, il başkanımız, ilçe başkanlarımızla görüştük. Önerilerde bulunduk. İnşallah hayırlı bir döneme gireceğiz. Kendimizi daha rahat ifade edebileceğimiz ve sorunlarımızın daha hızlı, çabuk ve pratik çözülebileceği bir sürece gireceğiz. Bu anı beklemiştik. Perşembe günü Tarım Bakanımız bizimle kahvaltı programı düzenledi. Bütün vekiller Tarım Orman Komisyonu vekilleriyle birlikte kahvaltı yaptık. O kahvaltıda da birebir görüşme fırsatımız da oldu. Şimdi dediğimiz gibi burası için yeni bir sayfa açacağız. Ama sayfayı biz açarken yine şimdi bilgilerimizi bir tazeleyelim. Sizleri bir dinleyelim. Söz almak isteyen elini kaldırsın. Ne anlatmak istiyorsa anlatsın. Ertan Başkanımız notunu alsın. Sonra bu notları biz güzel bir bilgisayardan çıktısını alacağız. Bakana sunacak hale getireceğiz. Sonra birlikte bakana beraber sunarız. Dediğim gibi ben az evvel Bakan Bey'e bir mesaj attım. Aradım, müsait değil herhalde. Dönmedi. Attığımız mesajı görür. Dönerse burada belki birlikte de görüşebileceğiz yani konuşacağız. Şimdi isterseniz sırayla da yapabiliriz.
Vekilim önce size çok teşekkür ederim. Buraya geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ağzınızı sabırla dinlediniz.
Sağ olun vekilim. Teşekkür ederiz vekilim. Vekilim.
Şöyle sağ taraftan veya oradan böyle başlayalım.
Tamam. Oradan başlayalım o zaman. Fark etmez. Fark etmez.
Sizden başlayalım.
Buyurun tamam.
Tamam.
Vekilim, biz de Pizödük köy muhtarı. Aynı sorun biz de orman köylerimizde var. Biz daha önce, bayramdan önce Ahmet Sarıçam vekilimle görüştük 15 Nisan. O da bize tamam dedi. Biz bu kanun yeni kanun değil köyde odun getirmek sayın vekilim. Bunu 40 seneden beri köy odun getiriyoruz köylerimize. Ormanda istif yok. Neden? Önceden öküz manda varken ormanda istif yapıyorduk. Ama ormanda istif bitti. Neden? Köyümüze getiriyoruz. Köyümüzde kolay satış yapabiliriz diye. Ama şimdi 5-6 aydan beri orman müdürlerimiz köye odun getirmek yasak diyor bize. Nasıl yasak?
Gidiyorsun, önce kesiyorsun, sonra istif ediyorsun.
Orman istif istiyorlar. Bizim için çok zor vekilim.
Onlar kontrol ediyor, sonra tekrar gidiyorsun.
Çok zor vekilim.
İki kere gidiyorsun.
Ama bu yasa kanun hep var. Değişiklik hiç yok. 30 sene daha iyi var kanun, şimdi aynı kanun. Bize 5 aydan beri köye odun gelmiyor. Bize bütün köylerine. Ormanda istif. Biz bu ormanda istif ne zaman yaptık? 40 sene önce öküz manda varken, ben 65 yaşındayım. Köye getiremezdik. Mecbur ormanda yapıyorduk. Şimdi hiçbir yola, hiçbir şeye kamyon girmez. Kamyonlarımız büyük. Mecbur köy yanına getirmemiz gerekiyor. Köyün kenarına bir yere. Biz bölge müdürümüz tamam dedi. Müfer Bey hayır diyor. Yani ortada kaldık. Biz
Köyün yanında nereye koyuyorsunuz, istiyorsunuz?
köyün depoları var. Köy bitecek sayın vekilim.
Var yani.
Köye yakın depo var.
Herkesin
Herkesin
Biz yok.
yer sorunu yok yani.
yok, yer sorunu
Köyün yanına getirsek orada o istif yapsak istif neyse ona da razı geldik istif ede. En azından köyün yanına getirelim vekilim.
Tamam, bunu ileteceğiz.
Tamam.
Bundan haberimiz var.
Kısa konuştum, sağ olun.
Bütün köylerde bu tarz araziler var.
Aynı sorun.
Köy boşlukları var, kullanılan top sahaları var, orman işletmesine ait bahçeler var. Yani bununla alakalı yer sorunu yok.
Biz de oradan odunu kesip buraya geldiğimiz zaman depomuzda 2-5'te orada ölçümünü yapsınlar. Biz ona razıyız şu sistemle, ama sistem daha değişirse bizim için eski sisteme dönülürse o bizim için daha iyi olur.